Trendyol birinci Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Kocaelispor yaklaşık bir saat sonra sahasında ligin lideri, grubun lideri Eyüpspor'u konuk edecek. Kocaelispor taraftarı kapıların açılmasıyla birlikte stat'taki yerlerini almak için e, stadyumun yolunu tuttu.
Ben her geldiğim zaman beklentileri düşük tutuyorum. Ya, muhtemelen yenileceğiz gibi ama e, yine desteklemeye geldik takımımızı. E, asıl önemli olan şu çağrıyı yapmak istiyorum ben. Şimdi büyük şehirde yaşıyoruz. Ortalama iki milyon nüfusumuz var ve yaklaşık sekiz on bin ortalama seyirciyle maç yapıyoruz. Yani bu şehirde yaşayan insanlarımızı maça davet ediyorum. Yani hanımını, çocuklarını alıp gelsinler, bu şehrimizi desteklesinler. Yani bu takım bu ligi de hak etmiyor yani. Bizim Süper Lig'e çıkmamız gerekiyor. İnsanlarımızı maça davet ediyorum yani. Takımımızı desteklemeye gelsinler.
Ben bol pozisyonlu, seyir zevki güzel bir maç bekliyorum abi öncelikle. Kocaelispor olarak şimdi yeni transferlerimiz var. Takıma katkıları nasıl olacak? Atilla yok, sol bekimiz yok. Yeni gelen sol bekimiz de antrenman eksiği varmış, maç eksiği varmış. Bu yüzden o yerde Burak Öksüz'le başlayacak. Yani ben bizim kazanacağımızı düşünüyorum ama yine her netice taraftar desteğiyle birlikte.
Kaç kaç biter sence?
Bence üç bir Kocaelispor alacak maçı.
İnşallah.
Çok zor bir maç olacağına inanıyorum ama gönlümden tabii inşallah beş sıfır ama olsun diyorum. bir olsun, üç puan bizim olsun. Çünkü eğer koparsak bugün e, nereden bakarsan yedinci gibi bir sıraya düşüyoruz ve altıncı. E, transferlerimiz de fena değil. Bu soğuk havada umuyorum bu taraftarın desteğiyle e, tahmin ediyorum yeni transferle beraber bu maçı alacağımıza inanıyorum. Ama ina- inanmak da yeterli mi? Değil. E, çünkü takımın çok daha iyi olması lazım. O açıdan e, şey olmamakla beraber
Kaç kaç biter abi?
vallahi kaç kaç bitti. Aslında benim gönlümden sürekli e, geçen televizyonda da söyledim, sıfır sıfır diye geçiyor ama tabii ki e, gönlümden galip gelmek çok daha mutlu eder bizi ve evimize de öyle döneriz diye düşünüyorum.
Vallahi abi eee, bence güzel oynayacağımızı düşünüyorum. Çünkü biz lider severiz yani yukarıdaki takımları. Ama bu lig biraz eee, belli olmuyor ama iki bir yeneceğimizi düşünüyorum. Hocanın korkak oynatmayacağını düşünüyorum. Eee iki birde yeneriz diye düşünüyorum.
Bugün zorlu bir maç bizi bekliyor.
Kesin neler? Evet.
Ee, geçen haftalardaki şanssızlığımızı kıracağımızı düşünüyorum. Bugün hakemi de yeneceğiz. Eyüpspor'u da yeneceğiz inşallah. Ee, skor olarak da iki sıfır gibi net bir skorla alacağız diye düşünüyorum.
Kaç kaç biter? İnşallah.
Biz her şeyden önce e, hakemlerden adaletli bir maç bekliyoruz. E, biz kimseden bizi kayırsınlar istemiyoruz. Biz adalet istiyoruz. Adaletli oldukları müddetçe Kocaelispor her maçı kazanır.
Kaç kaç biter abi sence?
Benim gönlümden bugün geçer bir sıfır veya iki bir alırız. Zorlanacağız ama alacağız bu maçı.
E, Karşılıklı çok güzel bir maç geçmesini bekliyorum. Taraftarımıza çok iş düşecek bu maçta. E, üç iki biter diyorum. İnşallah taraftarımızın baskısıyla, hocamızın da taktikleriyle maçı alacağımızı düşünüyorum.
Adaletli bir maç olmasını bekliyorum. Bera- İnşallah galibiyetle döneceğiz bu maçtan.
Yener miyiz Eyüp'ü?
Yenemeyebiliriz ama yenersek güzel olur.
Kaç kaç biter sence maç?
Ya iki bir biz yeneriz ya da bir bir biter.
Ee, bence Eyüpspor şu an iyi gidiyor. Kocaelispor da son haftalarda biraz e, mağlubiyetler aldı. Ama şimdi taraftarımız da bu maç kalabalık görünüyor. O yüzden bence e, taraftar iyi baskı yaparsa, Kocaelispor da ritmi yakalarsa yenecek gibi düşünüyorum.
Kaç kaç?
E, bence Eyüpspor bir bir sıfır yapar. Sonra Kocaelispor taraftar baskısıyla falan Kocaelispor genelde sonradan alıyor maçları. iki bir biter bence maç.
Vallahi tabii öncelikle galibiyet ama Eyüp biraz dişli takım. Ne olacağı belli olmaz. Bir puana bile razı oluruz. Bizim için bir puan da yeter. Buradan puan almamız lazım bugün. Yani Kocaelispor'da gidenler oldu, gelenler oldu. Bugün oynarlar mı, oynamazlar mı? Onları da biz bilemeyiz. Hoca daha iyisini bilir. Ama inşallah tabii gönül ister üç puan.